Değerli Altınkum Mahallesi sakinleri, değerli
Mahalle buluşmalarına devam eden Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen dün Altınkum Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi.
dostlarım, sizin konuşacağınız bir platform.
Vatandaşları dinleyen Esen, gelen talepleri tek tek not ederek çözüme kavuşturulması için ilgili birim müdürlerine iletti.
Tenzih ederim. Bazılarını belki incitebilir. Ee, evet.
Zaten biz burada aksaklıkları duymak için, biz siz bizi incitin diye buradayız.
Şimdi birkaç...
Bize hatamız, eksiğimiz varsa burada duyalım diye buradayız. O yüzden buradayız.
Evet.
Hiç dert yok. Canınız nasıl istiyorsa, içinizden geldiği gibi konuşun.
Halktan uzak ve insanların sorunlarına kulak tıkayan siyasetçilere geçit verilmemesi gerektiğini kaydeden Başkan Esen, siyasetçiler için en tehlikeli şeyin seçildikten sonra etraflarında oluşan mutluluk çemberi olduğunu söyledi.
Bizim görevimiz incinmek değil. Bizim görevimiz alınan uyarıların gereğini yapmaktır. Buraya da yine belediye başkanlığımız bir gün bitecek. O çok uzun bir süre olmayacak ama. O çok uzun süreler de iyi bir şey değil. otuz yıllar, otuz yıllar da iyi bir şey değil. Bu memlekette bir sürü adam yetişiyor. Bu memlekette o kadar parlak gençler var ki herkes nasıl bir askerlik yükümlülüğü var, nasıl e, vazifeler var. O vazifenin makul süresi var. Bir adam otuz sene bir işi heyecanla yapamaz. Seçmeyin. otuz sene duran adamı seçmeyin. Çok hırsım, itirazlarım yok. Allah'a şükür ben buraya gelirken buğdayı da ambara koyup geldim. Burada buğday aramıyorum. Ezberleri yıkmak lazım. Ezberleri yıkmak lazım. Diyor ya, maydanoz aldığım manav bile değişmedi benim. İşte öyle olursa halkın ne istediğini görebiliriz. Görmeye çalışıyorum. Eksik olabilirim, özür dilerim ama eksiğimi tamamlayacağım. Emin olun, o mutluluk halkasını etrafımda oluşturtmadım. Hangi görevde olursam da olayım oluşturtmayacağım. Ben sizin yanınızdayım.